Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve her şey gönlünüzce ilerliyordur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararlar almış diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizler için faydalı bir açılım olsun arkadaşlarım. Abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı tabii ki unutmuyorsunuz. Bu şekilde tüm videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdiden de tabii ki teşekkür ediyorum emeğe saygı duyan arkadaşlarıma. Evet, coşkuyla atla kartı geldi bugün sizin için. Şöyle söyler: coşkuyla atla, gerisi gelecek. Evet, şöyle coşkulu güzel bir adım attığınızda karşılığını kat be kat alacaksınız diyor aslında kartımızda. Hadi bakalım, inşallah hepiniz için böyle olsun arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor bir bakalım mı? Şu anda kendini nasıl hissediyor? Bir bakalım arkadaşlar. Şu anda neler yapıyor? Böyle yaşadığımı hissediyorum diyerek açılış yaptı arkadaşlar. Yani gerçekten bir güce geldim. Hareket etmek, karşı tarafı harekete geçirmek, belki hayatımda güzel değişim ve dönüşümlere yol açmak. Hani bu tarz konularla ilgili bu kişi böyle bir yaşadığını hissetme durumuna gelmiş. Yani belki güzel bir hobi edindi, bunu için yaşadığını hissediyor. Belki dediğim gibi kafasındakileri hayata döktü, eyleme döktü. Bunları gördükçe bir gaza geliyor, coşuyor, yaşadığını hissediyor. Yani pek çok şey olabilir. Bu insanda bir bilinçlenme var arkadaşlar ve attığı adımlarda bilinçli bir insan görüyorum burada ben. Yani önceden karambole, böyle gelişine rastgele adımlar atan, belki konuşmadan, yani düşünmeden konuşan biri ise burada daha böyle düşüne taşına konuşan, adımlarını bilinçli atan biri olduğunu söyleyebilirim. Ve bu kişi biraz daha kendi istediği, arzuladığı bir yaşama da kavuşmuş olabilir. Yani kendi normal rutininden çıkıp gerçekten hayal ettiği ya da hayalin ötesinde bir ortamda kendi hayalinin yansımasını bulduğu bir şekilde yansıyor, yaşıyor olabilir arkadaşlar. Çok fazla dua ediyor ve çok fazla ilham gücü olan bir insan. Yani zihni, hayal gücü inanılmaz derecede çalışıyor diyebilirim. Çok güzel düşleri var, hayalleri var ve bunun dışında da çok yoğun rüya görüyor olabilir bu dönem. Olumlu rüyalar gördüğünü söyleyebilirim. Ve hayatını bir şekilde Daha da iyiye götürmeye çalışıyor. Yani bu insanda böyle bir durum var. Evet, şu anda belki A noktasındayım ama ben bunu ne yapayım? İşte D noktasına götüreyim diyor. Yani burada böyle çıtayı yükselte yükselte ilerleten, hızlandıran, bunu yapma niyeti içinde olan biri var. Ve bu kişi kendi ruhunu takip ediyor arkadaşlar. Kendi ritmini takip ediyor. Sanki şunu söylüyor. Başka gelen kişiler ya da başka işte yanıma gelecek olan insanlar ya da ilişki kuracağım insan ya da insanlar benim ritmime uysun, benim hayatıma adapte olsun, benim hayatımın bir parçası olsun diyor. Yani kendisi onların bir parçası olmasındansa daha çok başkasının kendisine ayak uydurmasını isteyen bir yapısı var gibi. Dediğim gibi bir takım rutinleri olabilir. Bu rutinlerinin peşinde bunlardan kendini kopartmayı sevmeyen biri. Ve gerçekten zihni de çok rahat geldi şu anda. Hakikaten zihninde çok güzel fikirler var. Bir rahatlamışlık duygusu var arkadaşlar. Evet, güzel geldi enerjiler. Peki. Sizinle ilgili peki durum nedir? Yine aynı desteden bakalım nasıl cevaplar gelecek. Evet, sizinle ilgili arkadaşlar şunu söylüyor. Kendisine güvenmesi gerektiğini düşünüyor. Ya da kendine güvenemediyse şu saatten sonra aslında aradaki bağın ne kadar kıymetli, ne kadar özel ve değerli olduğunu düşünüyor. Bunun farkında ve bu bağın aslında bir özgüven gerektirdiğini söylüyor ve savunma gerektirdiğini söylüyor. Yani bu kişi bu ilişkiyi savunmayan, öyle ulu orta, ortada bırakıp giden, yarıda bırakan, istediği gibi gelip giden biri ise bu ilişkiye tam bir özgüvenle, belki de varını yoğunu ortaya koyarak, içindeki o güzellikleri de duyguları da dışarı böyle fışkırtarak, çıkartarak gelmesi gerektiğini, bu ilişkiyi sonuna kadar savunması ve sahiplenmesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Bunu yapamadıysa bunun kendi güvensizliğinden kaynaklandığını düşünüyor. Ve bu saatten sonra da savunmayı istiyor, bu ilişkiyi korumayı, kollamayı, sahiplenmeyi istiyor anladığım kadarıyla. Ve size karşı çok sert davranan bir insansa arkadaşlar biraz daha hassas davranmak niyetinde, biraz daha böyle hassas, biraz daha yumuşak, biraz daha empatik, böyle soft enerjilerde yaklaşması gerektiğinin farkında. Bu diyor bizi karanlıktan aydınlığa çıkartacak olan bir durum. Şu anda her ne yaşıyorsak aslında bizim ihtiyacımız olan şey duyguların açığa çıkarılması, İlişkinin korunup kollanması ve ona daha şefkatle, daha özenle yaklaşmam. Yani daha yumuşak davranmam diyor. Bunun bir rahatlamaya sebep olacağını söylüyor açıkçası arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişinin sizinle ilgili bir takım tespitleri var. Hissettiği şeylerde haklıydı diyor arkadaşlar. Bakın burada size bir hak verme durumu söz konusu. Siz bu insana böyle hissettiğiniz şeyleri söylediyseniz ya da işte şunu yapma bak şöyle olur, böyle davranma, başına şu gelir ya da başımıza şunu gelir, şu gelir dediyseniz şu anda size hak veriyor. Gerçekten diyor o bir şeyleri biliyor. O hissettiği şeyler doğru çıkan biri. Yani burada sizin hislerinize güvenen, sezgilerinize güvenen biri var. Bilge bir yanınız olduğunu düşünüyor aynı zamanda. Ve bunun da gerçekten onun hayallerinin ötesinde bir insan profili olduğunu düşünüyor. Yani sezgileriyle hareket eden, sezgileriyle ona yol gösteren, rehberlik eden bilge bir kişi olduğunuzu ve gerçekten de hani hayallerimin ötesinde bir insansın. Çünkü bu tarz bir kadın, bu tarz bir karşı cins karşıma çıkmamıştı diyor. Sizi bu şekilde özel bir yere koyuyor arkadaşlar. Ve eğer şu anda gerçekten çok normalin dışında olaylar yaşıyorsanız ve bir şeyler böyle sona kadar geldiyse, uçurum kenarına kadar geldiyseniz kişi tekrar olayları normale döndürmeye çalışıyor. Yani normal rutininiz neyse, sizin normaliniz neyse, her ilişkinin normali farklıdır. Bunu normale çevirmeye çalışıyor. İşte kimisi için arama sıklığı olur, kimisi için görüşme sıklığı olur, kimisi için kullanılan kelimeler, ifadeler olur. Kimisi için birbirinize karşı yaklaşımınız olur. Yani normaliniz her neyse bunlarla alakalı. Bu konuda bir normale dönüş niyetinde. Çünkü normalin dışına çıkan durumlar oldu diyor arkadaşlar. Bunları siz biliyorsunuz. Ve kesinlikle çok fazla dua ettiğini söyleyebilirim. Çok fazla dua ediyor ve süreç arkadaşlar. Burada süreç de çok önemli. Kişi aslında süreçle ilgili dua ediyor. Bu kendi yaşadığı sürecin ilişkiye yansımasıyla alakalı bir dua olabilir. Farklı bir süreçten geçiyorsa kendi özel hayatında ya da ortaklaşa hayatınızdaki, ilişkinizdeki bir süreç olabilir. Bununla ilgili bir dua ediyor olabilir. Ve en son bunun tatlıya bağlanmasını, aydınlığa çıkmasını istiyor. Aradaki bu sürecin, bu yaşadığınız süreç her neyse dediğim gibi onun süreci olabilir, sizin süreciniz olabilir. Belli ki bir dönemeçten geçiyorsunuz arkadaşlar kadersel anlamda da. Bu geçişin en güzel, en aydınlık, en hayırlı şekliyle sonuçlanmasını istiyor anladığım kadarıyla. Evet, peki sizinle ilgili hangi kararları almış bir bakalım. Sizinle ilgili hangi kararları almış aklınızdaki kişi?
Hangi kararları almış bir bakalım. Aa, ne güzel kalp kupa onlusu. Çok güzel, çok tatlı kartları bulduk. Bir bakalım bakalım. Şuradan da alalım. Osho'lardan. Evet, ikilemleri ortadan kaldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Tılsım ikilisi. Bu insanın hayatındaki ikilikler. İki insan arasında kalmış olabilir. İki durum, iki ayrı yer vesaire. Yani ikilik hallerini düşünün. Bunlardan kurtulmayı planlıyor ve bakın bütünlük. Görüyor musunuz kartın altında, destenin altında daha doğrusu. Bir bütünlük niyeti var. Böyle bir karar almış. Ben diyor ikilikleri ortadan kaldıracağım. Çünkü onunla uyumlanmak istiyorum diyor arkadaşlar. Burada bir uyumlanma var. Ve bir diğer aldığı karar bu kişinin sürekli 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 başa sararak yaptığı, ısrarla yaptığı hatalar varsa bu hatalardan kurtulmak. Yani aynı hatalarla size geliyorsa ve siz sürekli belki onu kabul ediyorsunuz. Bunlardan vazgeçmek istiyor. Ve diyor ki tutumumu değiştirmek istiyorum. Ona karşı davranışımı, tutumumu değiştirmek istiyorum. Çünkü bu aynı tutumu sergilemek aynı hatalara yol açtı. Aynı krizlere yol açtı ilişkimizde. O yüzden de tutumumu değiştirerek hataları da ortadan kaldırmak istiyorum diyor. Bir kısmı için de böyle bir yorum getireceğim arkadaşlar. Bakın başarı kazanmak istiyor bu saydığım konularla alakalı olarak. Ve bu kişi bir diğer bir karar olarak şunu söylüyor. Eğer kendisini ve sizi çok fazla kontrol eden biri ise, kontrol odaklı bir insansa, yani işte ben çok fazla konuşmayayım, çok fazla duygumu ifade etmeyeyim, sen de aynı şekilde çok fazla duygulara girme, çok fazla duygusallaşma, işte bu beni rahatsız eder, tedirgin eder diyen, duygulardan korkan biri ise burada bu kontrolcü yanını ortadan kaldırma niyetine gelmiş diyor kartlar bize. Hem kalp kartı gerçek aşk ve büyük bir aşktan bahseder, hem de kupa onlusu bir tamamlanmayı ifade eder. Yani diyor ki ben artık süreci, seni, kendi kalbimi, duygularımı kontrol etmeden, baskılamadan içimden geldiği gibi yaşamak istiyorum ve içimden geldiği gibi yaşadığımda bu ilişki, bu aşk beni bir tamamlanmaya da götürebilir. Yani ciddi bir ilişkiye, yani bir evliliğe götürebilir. Buna da razıyım. Artık olanı olduğu gibi kabul edeceğim. Süreçte kendimi baskılamayacağım diyor. Aldığı bir diğer karar bu. Ve aşıklar kartını vermiş. Daha ne olsun diyorum arkadaşlar. Bu kişi Geçmişte her ne yaşadıysanız bunları değiştiremeyeceğinin farkına varmış. Ve diyor ki aldığım karar şu, geçmişi düşünmeyi bırakacağım. Geleceğe odaklanacağım. Bakın ne dedik? Sizinle bir kupa onlusu gibi olmak istiyor aslında. Yani kendimi bu aşka teslim edeceğim. Belki de bu aşk beni çok güzel bir noktaya vardıracak diyor. Burada da aslında aynı şey. Geleceğe odaklanmak istiyor. Böyle bir karar almış. Ve yeni bir hayata başlamak istiyor sizinle arkadaşlar. Evet, bunda sizin çok net duruşunuzun yalnız faydası olmuş. Artık sizin de ne kadar bir şeyler hakkında farkındalık sahibi olduğunuzun, sizin de ondan bir ikili ilişkiyi sağlam, güvenli, köklü bir ilişki istediğinizin farkına varmış ve bu yüzden de aslında bunu da size sunmayı istiyor. Dediğim gibi geçmişe sünger çekiyorum. Şu anda ben tüm sıkıntıları ortadan kaldırmak istiyorum diyor. Demek ki bu kişi biraz böyle geçmişte yaşayan biriymiş. Bunu da bırakması iyi olmuş gibi gözüküyor. Bunun dışında bu kişi zihinsel aktivitesi çok yoğun olan, zihinsel karmaşaları, endişeleri, korkuları çok olan ve tabii ki bir kısmı da çok fazla çalışan biri olabilir. Özellikle zihinsel aktiviteyle çalışan biri olabilir. Çünkü bazı işler bedensel güç ister, bazı işler zihinsel aktivite ister. Burada oldukça zeki birinden bahsediyoruz kuvvetle muhtemel. Ve bu insanın zihni çok dolu ve bu çok zihinsel doluluktan dolayı ve iş yoğunluğundan dolayı bu kişi size adapte olamamış olabilir arkadaşlar. Ve aranızdaki uyum maalesef ki kötü bir yöne gitmiş olabilir. Bundan dolayı bu kişi onunla uyumu amaçlayan şeyler yapmak istiyorum diyor. Yani aramızda ters giden, kötü giden olaylar mevcut. Peş peşe geldi her şey. Belki çok ani gelişmeler yaşadık kendi hayatlarımızda. Bunlar ilişkimizi etkiledi. Ben artık güçlü olmak ve onu da savunmak istiyorum diyor. Yani burada bakın sizi de bir savunma niyeti var. Dedik ya, sizi savunmak, eğer başkalarına karşı yalnız bıraktıysa savunmak, sizi sahiplenmek. Bu kişide böyle bir durum var. Ve bu manada da çok işkolik biri ise mesela daha fazla sizinle vakit geçirmek isteyebilir. Bunu da belirteyim. Ve değnek şövalyesi, tutkular vardır burada. Sizinle daha böyle tutku dolu, daha böyle birbirinize dokunduğunuz, tensel anlamda yan yana olduğunuz bir ilişki istiyor. Kale gibi sağlam, uzun ömürlü bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. Hatta burada uzun bir yaşlılık döneminden de bahseder. Yani bu kişi o dönemlerde de sizinle olmak üzere uzun ömürlü bir ilişkinin peşinde olduğunu söyler ve bunun için de sabırlı olacağım der. Çok böyle sabırsız, çok böyle hiperaktif birinden bahsediyorsak, çabuk öfkelenen birinden bahsediyorsak burada sabır duygusundan bahsediyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ve bu kişi sizinle bir tamamlanma istiyor. Çok net çıktı. Bakın anahtar da var zaten, anahtar kartıyla birlikte. Hem kendisini hem de sizi yalnızlığınızdan kurtardığı ve aranızdaki sorunları, ki bu sorunlar aileden, arkadaş çevresinden de kaynaklanıyor olabilir bir kısmı için. Onların da desteğini aldığı Ve bu manada aranızdaki sıkıntılardan kurtularak tamamlandığınız bir ilişki şeklinde olacağını söylüyor. Yalnız bu insan biraz toy biri olabilir arkadaşlar. Burada prens enerjisini verdi çünkü. Yani çok da böyle hani olgun hareketlerle davranmayabilir ya da bundan ziyade hani küçük jestler, küçük adımlar olabilir. Ama bu da gerçekten çözüme sizi ulaştıracak gibi gözüküyor. Yani küçük küçük adımlar bile atsa bir anahtar gibi sizi bütünlüğe götürecek, o kapıyı, o ilişkinin o güzellikler kapısını, renkler kapısını açacak bir anahtar gibi gözüküyor ve son tahlilde sizi bir tamamlanmaya götürecek gibi arkadaşlar. Evet, inşallah hepiniz için de böyle olsun benim güzel arkadaşlarım. Evet, şimdi içinizden bir soru sorun ya da bir dilek dileyin. Ben de buradan bir cevap seçeceğim sizler için. Evet, şöyle geldi. Son bir şans, kaderle yeni bir anlaşma. Son bir şans, kaderle yeni bir anlaşma dedi. İnşallah hepiniz için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı olsun arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.